Habererk.com izleyicileri, şu anda Bafra'da, Bafra'nın sembolü haline gelmiş Çetinkaya Köprüsü'nün önündeyiz. Yanında da karayollarının yeni yaptığı şey var. Gördüğünüz gibi Kızılırmak Deltası'nın Karadeniz'e döküldüğü şuradan 12 kilometre sonra alan. Hemen sağımda şu anda gördüğünüz yer Bafra cezaeviydi. Eski cezaevi, taş duvarlarla, karşıda gördüğünüz taş duvarın şeyinde bir şeydi, bir yapıydı. Akıllara ziyan bu güzel tam müze olacak ve belki Bafra'ya filmcilerin bile gelip film çekmek için plato olarak kullanabileceği bu mükemmel yapıyı, tarihi yapıyı yıktılar. Şimdi ne yapıldığını bilmiyorum ama Bafra'ya yazık olmuş. Yani Bafra, Yeşil Bafra'ya hoş geldiniz tabelası büyük bir yalanın şeyi. Sanki iç savaştan çıkmış bir şehir görünümünde, plansız, sahipsiz. İşte gördüğünüz gibi böyle bir köprüyü dünyanın en fakir ülkeleri bile olsa hemen restore ediyor, ışıklandırıyor, turizmin hizmetine sunuyor. Estetik bir şehre estetik bir anlam veriyor. Hemen baktığınızda işte Kızılırmak sağı solu neredeyse köylerin ufak derelerinin bile sağı solu DSİ tarafından taşla yapıldığı halde gördüğünüz gibi sağı solu sahipsiz, mezbelelik şekilde ırmak vatandaşın faydalanabileceği bir durumda değil. Halbuki sağlı sollu buralar imar edilse Türkiye'ye, hatta dünyaya bile hitap edecek bir turizm alanı. Kızılırmak'la denizi buluşturan alanlar buraya kadar, Bafra'ya kadar liman, tersane, marina olabilecek bir bölge çıkıyor. Karadeniz'de de bu manada da çok az şey var. İşte Bafralılar bunlara sahip çıkması lazım. Bafralılar için bence hangi siyasi parti değil, kim ne kadar iyi hizmet veriyor, kimin Bafra'yla ilgili hayalleri var, kim için Bafra önemli, bunlara önem vermesi lazım. Ben bir Bafralı olarak siyasi bir hesabım Bafra'da olmayacağına göre rahat rahat talep ediyorum. Bafralı'nın da dikkatini çekmeye çalışacağım. İstanbul'da oturan bir Bafralı olarak, Bafra'da mücadele vermiş bir ülkücü olarak, bedel ödemiş bir ülkücü olarak buna da hakkım olduğu inancındayım. Hepinize saygılar, sevgiler.